Yeni bir gelişme paylaşalım öncelikli olarak. Kürdistan Demokratik Partisi lideri Barzani'nin karargah sözcülüğünden yapılan açıklamaya Dışişleri Bakanlığı'ndan tepki geldi. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada 2 Aralık'ta Barzani'nin partisi tarafından yayımlanan ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'yi hedef alan açıklama içerik ve üslup bakımından kabul edilemez niteliktedir denildi. Bakanlık, Kürdistan Demokratik Partisi liderliğinden mesnetsiz iddialar barındıran bu saygısız ve provokatif açıklama konusunda izahat istenmiş ve sorumluları hakkında gerekli işlemlerin derhal yapılması talep edilmiştir ifadesini kullandı. Kürdistan Demokratik Partisi lideri Mesut Barzani'nin hafta sonu Şırnak'a gerçekleştirdiği ziyaret tartışmaların odağında hala. Barzani'ye üniformalı uzun namlulu silah korumaların, yakın korumaların eşlik etmesi AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin tepkisine yol açtı. Neler söylendi? İzleyelim.
Nahoş ve olumsuz yorumlara zemin teşkil etti. Bununla ilgili olarak İçişleri Bakanlığı bir soruşturma yürütüyor.
Kürdistan Demokrat Partisi lideri Mesut Barzani'nin Şırnak ziyaretine üniformalı yakın korumalarının uzun namlulu silahlarla eşlik etmesi tartışmaları da beraberinde getirdi. Habertürk yayınına katılan AK Parti sözcüsü Ömer Çelik, İçişleri Bakanlığı'nın inceleme başlattığını açıkladı.
Aktif görevi yok Sayın Barzani'nin ama tabii ki güvenliğinin sağlanması gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti bu kudrete sahiptir.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli de o görüntüler için rezalet dedi.
Vatan topraklarımızda yabancı üniformalı askerlerin uzun namlulu silahla ortalıkta dolaşmaları tek kelimeyle rezalettir. Türkiye Cumhuriyeti'nin egemenlik, hak ve hukuku çiğnenmiştir. Türkiye Cumhuriyeti'nin itibarına taammüden saldırıdır.
Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır da Bahçeli ile aynı fikirde olduklarını söyledi.
Uzun süreden sonra Bahçeli ile ortak düşündüğümüz bir konu. Bu bir rezalettir. Hiç kimsenin bu ülkeye ağır silahla, koruma ordusuyla gelmek gibi bir lüksü, hakkı yoktur.
Barzani'nin ofisinden de konuya ilişkin açıklama geldi. Açıklamada barış sürecine destek için yapıldığı vurgulanan ziyaret için alınan tüm güvenlik tedbirlerinin ilgili kurumlar arasındaki protokol mutabakatına göre uygulandığını bildirdi.